Merhaba, bu videoda size dropdown elementini tanıtacağım. Dropdown kullanıcılara bir seçenek kümesi sunmanızı sağlar ve kullanıcılar bu seçenekler arasından bir seçim yapar. Dropdown içinde kullanacağınız seçenek kümesi statik veya dinamik olabilir. Hemen örneklendirelim. Şu an sayfamda bir dropdown elementi var. Hatta bunu silip tekrar koyuyorum. İlk geldiğinde burada Choices Style Static Choices olarak geliyor. Dediğim gibi statik veya dinamik olabilir. Şimdi bir tane static dropdown oluşturalım ve kullanıcıdan meslek grubunu seçmesini isteyelim. Statik seçim yaptıracaksak eğer seçenekleri kendimiz buradan girmemiz gerekiyor. Örneğin web tasarımcı, web geliştirici, UI tasarımcı ve marketing diye örneklendirdik. Preview'e bastığım zaman dropdown'ım ekrana çizilecek ve bu seçenekler arasından bir seçim yapabileceğim. Şimdi bu seçeneği nasıl kaydedeceğiz ona bakalım. Öncelikle data sekmesine geliyorum ve yeni bir veri tipi oluşturuyorum. Cevaplar diye yeni bir veri tipi oluşturdum. Aldığım cevapları kaydetmek için de yeni bir alan oluşturacağım. Meslek diyelim ve alanın tipini de text olarak seçiyorum. İş akışı başlatmak için ekrana bir buton çizdim. Ve bu butona basıldığında yeni bir şey yaratılmasını istediğim için Create a New Thing'i seçiyorum. Cevaplar diye tipi işaretledim. Ve meslek grubu için dropdown A'nın değerini çekeceğim. Tekrardan ön yüzleyelim. Web geliştiriciyi seçtim. Kaydete bastım. Şimdi App Data'ya gidelim ve kontrol edelim. Burada cevabımın geldiğini görüyoruz. Bir de dinamik veri nasıl gireriz onu görelim. Öncelikle dinamik veri girmem için veri setinin önceden hazırlanmış olması lazım. Veri setini hazırlamak için ise option setlerden yardım alacağım. Yeni bir option set oluşturuyorum. Ve seçenekleri buraya giriyorum. Buraya girdiğim seçenekleri dropdown'a tanımlamak için Choices Style'dan Dynamic Choices seçtim. Type of Choices olaraksa meslekleri seçiyorum. Choices Source olarak All meslekleri seçtim. Ve Option Caption olarak da Current Option Display'i seçtim. Tekrardan preview ettiğim zaman seçeneklerim yine geldi. Bu sefer kaydet butonuna bastığımda dropdown meslek grubundaki field'ımın tipi text olduğu için benden text tipinde bir veri isteyecek. Fakat şu an dropdown'ın taşıdığı veri text tipinde değil, meslekler tipinde. Dolayısıyla benim text tipindeki veriye ulaşabilmem için Dropdown A seçeneğinin display'ini almam gerekiyor. Yani aslında şuradaki değeri almam gerekiyor ve bu da text tipinde olacağı için iş akışım çalışacak. Sayfayı yenileyelim. Buradan marketing'i seçtim. Kaydete bastım. App Data'ya geri dönüp kontrol ediyorum ve marketing geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.